Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bugün size Almanya'ya ilk geldiğinizde tercih etmeniz gereken otomobillerden bahsedeceğim. Bende de olduğu gibi Türkiye'den gelen her gencin hayali olan bir B M W E altmış olsun, bir Mercedes W iki yüz on bir olsun. Yani biraz daha düşük maliyetli ama güzel arabalardan bahsediyorum. Bir E doksan iki olsun, bir E doksan olsun. Bunları hayal ediyoruz. Ama tabii buraya geldiğimizde direkt bunlara yapışırsak başımızdan bela eksik olmaz. Çünkü bir E altmış, bir E doksan iki, bir Mercedes W iki yüz on bir bunlar eski arabalar olduğu için burada çok fazla binenlerde başına bir iş gelene kadar, araba bozulana kadar çok fazla tamir olayını tercih etmediği için genellikle çoğu sorunlu oluyor. Temizlerine de çok para istiyorlar. Ama buraya yeni gelenler için en uygun arabalar bu şekilde Peugeot, Nissan Micra, Mitsubishi Colt, Renault Modus, Hyundai i yirmi, i on, Opel Corsa, Renault Twingo. Bunları tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü bunların hem vergileri az hem de sigortaları düşük maliyetli. Burada biliyorsunuz vergi olayı genellikle arabanın emisyon değerine göre ölçülüyor. Ben de şu an iki bin on yedi model bir tane F otuz bir var. Ve benim arabamın yıllık vergisi şu an iki yüz altmış euro. Tabi bu daha eski bir araba olsaydı daha yüksek fiyatlarda çıkabilirdi. Ama ilk başta tercih etmeniz gereken otomobiller bunlar. Genellikle burada çok Opel Corsa ve Twingo fazlasıyla var. Almanlar da çok tercih ediyor. En çok göreceğiniz küçük arabalardan Opel Corsa ve Renault Twingo diyebilirim. Ama seçenek bol tabi burada. Japon markalarını da seven çok. Artık hangini tercih ederseniz. Ben ilk geldiğimde Seat Ibiza kullanıyordum. Gayet güzeldi. Bayağı bir kilometre de yaptık. Hiç başımıza masraf açmadı. Gittim dört tane lastik aldım. yetmiş euroya taktırmasıyla beraber yüz elli euroya ikinci el lastikleri taktırdım. Sigortası falan da uygun olduğu için belli, belli bir zaman idare etti. Ha ben on yedi on sekiz bin euroya F otuz bir alacağıma çok daha güzel bir E altmış, beş kırk beş, altı kırk beş bu eski modellerinden bahsediyorum veya W iki yüz on birlerin en krallarından daha spor, daha güzel, kilometresi yüksek arabalar alabilirdim. Ama tabii bunların başıma açacağı masraflar çok fazla olduğu için o yüzden tercih etmedim. Genelde insan öyle oluyor. Ulaşabilince de bu sefer başka şeyleri düşünmeye başlıyorsunuz. Çünkü ben de bir E altmış, bir E doksan iki, üç otuz beş bunları çok seviyorum. Hızlı da arabalar, güzel de arabalar. Ama dediğim gibi tabii ki bunların masrafları da ağır oluyor. Çünkü burada işçilikler bayağı bir yüksek. O yüzden size tavsiyem buraya ilk geldiğinizde böyle düşük vergisi, düşük yakıtı, düşük sigortası olan otomobilleri tercih etmeniz. İlerleyen zamanlarda durumunuza göre tabii ki istediğiniz arabayı alabilirsiniz. Burada araba almak çok zor değil. Ama belli bir gelire ulaşmanız lazım. Zaten burada caddeyi de gördüğünüz gibi neredeyse hemen hemen hep küçük arabalar mevcut. Çünkü Almanlar da genellikle az yaksın, sigortası az olsun, vergisi az olsun bunları tercih ediyor. Genellikle spor arabaları Daha çok Türk gençleri, Türkler B M W'de, Mercedes'te, Audi, bunları çoğunlukla onlar tercih ediyor. Yani ben de bunlardan biriyim. B M W sahibi olduğum için Almanya'ya geleli henüz üç sene oldu. Ama genellikle burada hep böyle küçük arabalar fazlasıyla mevcut. Başlangıcı bunlarla yaparsanız çok daha iyi olur sizin için. Bana sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, paylaşmamı istediğiniz bir şeyler varsa benimle paylaşabilirsiniz. Hangi arabalar alınır, hangi araba alınmaz, hanginin piyasası var, hanginin yok, hanginin ne gibi sorunları var. Ben biraz araba meraklısı bir insan olduğum için hemen hemen bütün fiyatlara hakimim. Çoğu arabanın da kronik problemlerini biliyorum. O yüzden yorumlarda belirtin. Yazmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Şu an burası bizim tekel bayi. Burada çalışıyorum. Ama bu şekilde bir C kasa, bir B M W F otuz vesaire otomobiller almak burada zor değil. Ama ilk başta düzeninizi oturtturmanız lazım. İşinizi gücünüzü yolunuza sokmanız lazım. Daha sonra hangi arabayı isterseniz alırsınız. Dediğim gibi yorumlarda belirtin. Ve videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Burada da bir Volkswagen Lupo var. Bu da genelde böyle çok fazla tercih ediliyor. Özellikle şirket arabası olarak bu hemşire diyeyim, bakım, hasta bakımı falan yapanlar da özellikle çok fazla mevcut. Görüşmek üzere.